Evinizin enerjisinin refahınızı sabote ediyor olabileceğini biliyor muydunuz? Çılgınca gelebilir. Ancak bolluğunuzu engelleyen şey, evinizin köşelerinde saklanıyor olabilir. Birçok kadim kültür, güçlü bir sır keşfetti. Yaşadığınız ortam, hayatınızın finansal, duygusal ve ruhsal akışını doğrudan etkileyen enerji akışını kontrol ediyor. Ve işte kimsenin size söylemediği şey. Yalnızca beş dakikada ve evinizde zaten bulunan malzemelerle evinizi fırsatlar ve zenginlik için bir mıknatıs haline getirebilirsiniz. Bugün, nesiller boyunca kullanılan ve bolluğun akışını açığa çıkaran basit bir ritüeli paylaşacağım. En güzel tarafı mı? Başlamak için hiçbir harcama yapmanıza gerek yok. Bu yüzden her şeyi bir kenara bırakın ve sonuna kadar izleyin. Çünkü öğrenecekleriniz hayatınızı tamamen değiştirebilir. Sağ gösteren el şimdi kanala abone olun ve hayatınızı dönüştürebilecek ve bolluk getirebilecek içerikleri asla kaçırmamak için bildirimleri açın. İnanın, refah zaten elinizin altında, tek yapmanız gereken enerji akışını lehinize çevirmek. Güvenin, eviniz ve hayatınız zenginlik, fırsatlar ve tatminin kaynağı olacak. Evinizin enerjisi nötr değildir. Bunu bilinçsizce de olsa hissediyorsunuz. Bazı evlerin nasıl hafif, davetkar ve akıcı göründüğünü hiç fark ettiniz mi? Buna karşın, bazı evler ağır, bunaltıcı ve sanki sizi aşağı çekiyormuş gibi gelir. Bu his rastgele değildir. Bu, ortamda biriken titreşimlerle derinden bağlantılıdır. Evinizde biriken enerji, doğrudan hayatınıza yansır. Ne kadar çok çalışırsanız çalışın, büyük hayaller kurun veya hedeflerinizi görselleştirin, yaşadığınız ortam negatiflikle doluysa, akıntıya karşı kürek çekmek gibi olur. Refah basitçe size ulaşmaz. Neden? Çünkü biz insanlar, çevremizden yoğun şekilde etkileniriz. Beynimiz, farkında olmasak bile sürekli olarak çevresel uyaranları alır. Dağınık bir ortam, unutulmuş eşyalar veya duran enerjiler bilinçaltımıza bir şeylerin yolunda olmadığını söyler. Bu durum yorgunluk, kaygı ve tıkanıklıklar yaratır. Eviniz sanki burada yeni fırsatlar için yer yok diyor gibi olur. Araştırmalar, dağınık veya ağır bir ortamın stres hormonu olan kortizol seviyelerini artırdığını gösteriyor. Bu da net düşünme, karar verme ve iyi fırsatlar çekme kapasitemizi azaltır. Hiç her şeyin ters gittiği bir gün yaşayıp, durup baktığınızda evinizdeki dağınıklığın bu hissi daha da kötüleştirdiğini fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Ayrıca, Feng Shui gibi binlerce yıllık gelenekler, bir mekanın enerjisinin duygularımızı ve hatta finansal sonuçlarımızı doğrudan etkilediğini söylüyor. Bu öğretilere göre, evdeki her nesne bir titreşime sahiptir ve amacı olmayan veya düzensiz birikmiş eşyalar enerji blokajları yaratır. Ve blokajların olduğu yerde akış olmaz, ister para, ister huzur, ister mutluluk olsun. Şöyle hayal edin.
Uzun bir günün ardından evinize giriyorsunuz. Duvarlar sanki üzerinize kapanıyor, odalar ağır geliyor ve havada sizi rahatsız eden bir şey var. Fark etmeden yavaş yavaş yorgun, motivasyonsuz ve hedeflerinize ulaşmak için enerjisiz hale geliyorsunuz. Şimdi tam tersini düşünün. Temiz, enerjisi hafif ve akıcı bir alana girdiğinizi hayal edin. Yaratıcılığınız artıyor. Büyük düşünmek ve her şeyin mümkün olduğuna inanmak istiyorsunuz. Bu sadece fiziksel düzenle ilgili değil, aynı zamanda ortamda oluşturduğunuz görünmez enerjiyle ilgili. En tehlikeli olan şey, bu blokajların fark edilmeden kalmasıdır. Ev biraz dağınık ama sorun yok diye düşünebilirsiniz. Ancak zamanla fark edersiniz ki fırsatlar elinizden kayıyor, İlişkiler gerginleşiyor ve para asla yeterli gelmiyor. Bunun nedeni, çevrenizdeki enerjinin doğrudan zihniyetinizi ve yaptığınız seçimleri etkilemesidir. Bu sadece bir batıl inanç meselesi değil. Psikologlar, olumsuz bir ortamın erteleme, düzensizlik ve hatta iyi şeyleri hak etmediğinize inanma gibi kendini sabote eden davranış kalıplarını tetikleyebileceğini açıklıyor. İyi haber şu ki bu blokajlar ortadan kaldırılabilir. Feng Shui ve Budist spiritüel uygulamaları gibi binlerce yıllık gelenekler bir enerji temizliğiyle çevreniz, daha önce kilitli görünen kapıları açabilir. Ve bu karmaşık bir süreç değildir. Çoğu zaman ihtiyacınız olan tek şey, birkaç basit malzeme ve doğru bir niyettir. Enerji temizliği yaptığınızda, sadece tozları temizleyip eşyaları düzenlemiş olmazsınız. Evrene ve bilinçaltınıza hazır olduğunuzu söylersiniz. Bu, evinizin enerjisini adeta bir sıfırlama düğmesine basarak yeniden düzenlemek gibi güçlü bir sembolik eylemdir. Etrafınızdaki ortam sizi sabote ettiği için kaç fırsatı kaçırmış olabileceğinizi bir düşünün. Kaç kez kendinizi durgun ve nasıl ilerleyeceğinizi bilemez bir halde hissettiniz. Artık bu döngüyü kırmanın zamanı geldi. Öğreneceğiniz ritüel sayesinde yalnızca evinizi temizlemekle kalmayacak, aynı zamanda enerjinizi yeniden programlayarak bolluk, başarı ve huzuru hayatınıza çekeceksiniz. Peki ya evinizi her şeyin yolunda gitmeye başladığı bir alana dönüştürebilseydiniz? Cevap elinizin altında ve her şey şimdi başlıyor. Artık evinizin enerjisinin hayatınızı doğrudan nasıl etkilediğini anladığınıza göre, ortamınızı bolluk çekim merkezi haline getirecek ritüeli öğrenme zamanı geldi. Bu süreç basit ama son derece güçlüdür ve her adım, ortamınızdaki enerjileri bolluk ve başarı arzularınızla hizalamak için özenle tasarlanmıştır. Gerekli malzemeler. Kaya tuzu arındırmanın sembolüdür ve birikmiş negatif enerjileri temizler. Beyaz sirke, yoğun titreşimleri nötralize eden güçlü bir ajan. Toz tarçın, bolluk ve bereket çekmesiyle bilinir. Ilık su, enerji akışını açmak için gerekli olan akışkanlığı temsil eder. Temiz bir bez, bilinçli bir niyetle temizliği gerçekleştirmek için. İsteğe bağlı.
Birkaç damla portakal veya biberiye uçucu yağı, yenilenme ve pozitiflik titreşimini güçlendirir. Ritüelin adım adım uygulanışı. Alanı hazırlama. Başlamadan önce, yalnız ve sakin olacağınız bir zaman seçin. Dikkatinizi dağıtabilecek elektronik cihazları kapatın ve mümkünse bir mum yakın veya tütsü yakın. Bu, enerji temizliği için daha alıcı bir ortam yaratır. Şimdi kısa bir ara verin. Gözlerinizi kapatın ve birkaç kez derin nefes alın. Tüm negatif enerjilerin evinizden rüzgarla savrulan koyu bir sis gibi çıktığını hayal edin. Bu, niyetinizi belirlemeniz için önemlidir. Temizlik karışımını hazırlama. Bir kova veya kabın içine şu malzemeleri ekleyin. iki yemek kaşığı kaya tuzu, yarım bardak beyaz sirke, bir litre ılık su. İsteğe bağlı, bolluk titreşimini güçlendirmek için beş damla uçucu yağ. Malzemeleri karıştırırken zihninizden veya yüksek sesle şu sözleri tekrar edin. Bu alanı tüm negatif enerjilerden arındırıyorum ve bolluğun kapılarını açıyorum. Ortamı bilinçli şekilde temizleme. Temiz bir bezi hazırladığınız karışıma batırın, hafifçe sıkın ve özellikle kapılar, pencereler ve evin köşeleri gibi enerjinin birikme eğiliminde olduğu yüzeyleri silmeye başlayın. Temizlik sırasında ağır enerjinin bez tarafından emildiğini ve yerine parlak altın bir ışığın geçtiğini hayal edin. Bu ışığın her odayı doldurduğunu, sıcaklık, huzur ve bolluk getirdiğini görselleştirin. Tarçın ile son dokunuş. Temizlik bittikten sonra bir tutam toz tarçın alın ve evinizin ana girişine gidin. Tarçını içeriye doğru üflerken şu cümleyi kararlılıkla söyleyin. Bolluk bu eve girsin ve burada daim olsun. Tarçın, bolluk akışını harekete geçiren enerjik özelliklere sahiptir. Onu üflediğinizde, evreni iyi enerjilerle alanınıza davet etmiş olursunuz. Bilinçli atık yönetimi. Ritüelden sonra temizlikte kullandığınız suyu evin dışında atın, lavaboya dökebilirsiniz. Ancak bunu yaparken her zaman negatif enerjilerin uzaklaştırıldığını niyet edin. Temizlikte kullandığınız bezi iyice yıkayın ve yalnızca gelecekteki enerji temizliği için saklayın. Neden işe yarar? Bu ritüel, sembolik unsurları net niyetlerle birleştirir ve bu, insan psikolojisinin temel prensiplerinden biridir. Fiziksel olarak ortamı temizlerken enerjik bir arınmayı görselleştirdiğinizde, beyniniz bu eylemi yeni bir başlangıç olarak algılar ve bilinçaltınızı fırsatlara daha açık hale gelecek şekilde yeniden programlar. Şimdi hafif, her şeyin mümkün göründüğü bir ortama girdiğinizi hayal edin. Bu ritüel sayesinde sadece evinizi dönüştürmekle kalmaz, aynı zamanda zihninizin gelişmesine ve istediğiniz şeyleri çekmesine olanak tanıyacak ideal ortamı yaratırsınız. Gerçek hayattan ilham verici hikayeler. Bazen bizi harekete geçmeye motive eden şey, bir şeyin bizim gibi insanlar için işe yaradığını bilmek olur. Bu enerji temizliği ritüeli, birçok insanın hayatını değiştirdi ve onların hikayeleri, küçük adımların büyük sonuçlar getirebileceğinin kanıtıdır.
Clara, borçlardan finansal dengeye. Clara, bekar bir anne olarak zor bir dönemden geçiyordu. Faturalar bir türlü kapanmıyor. İş fırsatları nadir bulunuyor ve evindeki gerginlik her geçen gün artıyordu. Sonsuz bir zorluk döngüsünde yaşıyor gibiydim, diye anlatıyor. Ritüel hakkında bir video izledikten sonra denemeye karar verdi. Clara, temizliği bir cumartesi öğleden sonra gerçekleştirdi. Yüzeyleri silerken ve giriş kapısında tarçın üflerken içindeki bir şey değişti. Sadece kiri değil, beni geriye çeken yükleri de temizliyormuşum gibi hissettim. Ertesi hafta, beklenmedik bir telefon aldı. Eski bir iş bağlantısı, ona önümüzdeki birkaç ay boyunca finansal istikrar sağlayacak bir proje teklif etti. Bugün, bu ritüeli kendi kendine bakım rutinine dahil ederek aylık olarak uyguluyor. Luz, duygusal blokajlar ve profesyonel fırsatlar. Yeni mezun bir mimar olan Luz, kariyerinin bir türlü ilerlemediğini hissediyordu. Ne kadar özgeçmiş gönderirse göndersin ve mülakatlara katılsa da kapılar hep kapalı gibiydi. Bir gün internette gezinirken bu ritüele rastladı ve denemeye karar verdi. Luz, özellikle küçük ev ofisinde temizliğe büyük bir özenle yaklaştı. Temizlik yaparken, gerçekleştirmek istediğim projeleri zihnimde canlandırıyordum. Bu o kadar güçlü bir deneyimdi ki, neredeyse sembolik bir anlam taşıyordu, diyor. İki hafta sonra Luz, tanınmış bir şirkette iş görüşmesine çağrıldı. Görüşme başarılı geçti ve işi aldı. O günden beri, evinin enerjisinin önemini asla küçümsememeye yemin etti. İnsan psikolojisi hikayelerden derin şekilde etkilenir. Bizimle benzer sorunlar yaşayan sıradan insanların basit bir çözümle engelleri aştığını gördüğümüzde, zihnimiz bize şunu söyler. Onlar için işe yaradıysa, benim için de işe yarayabilir. Yeni bir başlangıç. Görünmez engelleri kaldırmayı hayal edin. Paranın aktığını, fırsatların geldiğini ve gündelik hayatınıza hafifliğin geri döndüğünü gözünüzde canlandırın. Bu hikayeler istisna değil. Çevrenizdeki enerjiyi değiştirme kararı aldığınızda neler olabileceğine dair örneklerdir. Ritüeli daha da güçlendirin. Enerji temizliği ritüelinizden daha iyi sonuçlar almak için bazı detaylarla süreci zenginleştirebilirsiniz. Niyet alanın yaratın. Ritüelden önce, evinizde niyetlerinize bağlanacağınız bir alan seçin. Bu bir salon köşesi, masa veya bir raf olabilir. Bu alana şu türde eşyalar yerleştirebilirsiniz. Beyaz veya sarı mumlar, arınmayı ve zenginlik çekimini temsil eder. Enerji taşları, pirin bolluk taşı olarak bilinirken, şeffaf kuvars ortamın enerjisini güçlendirir. Sağlıklı bir bitki, Yeşim bitkisi veya şans bambusu gibi büyümeyi ve bolluğu simgeleyen bitkiler. Her ritüel öncesinde bu alanda birkaç dakika geçirerek hedeflerinizi zihninizde canlandırın ve evinizi sürekli fırsatların aktığı bir yer olarak hayal edin. Narenciye kabukları kullanın. Kaya tuzu, sirke ve tarçına ek olarak temizlik karışımınıza portakal veya limon kabukları ekleyebilirsiniz. Bu meyveler, neşe, canlılık ve ferahlık çağrıştıran enerjik özelliklere sahiptir. Onları kullanarak hem evinizde hem de duygusal durumunuzda yenilenme hissini güçlendirebilirsiniz. Temizlik sırasında yayılan narenciye aroması, zihninizi sakinleştirirken çevrenizi enerjiyle doldurur ve ritüelin etkilerini artıran güçlü bir duyusal bağlantı oluşturur. Ritüeli aylık bir alışkanlığa dönüştürün. Bolluğu sürekli kılmanın sırrı, düzenliliktir. Ayda bir gün örneğin, yeni ay zamanı. Çünkü bu dönem yeni döngülerin başlangıcını simgeler ritüeli gerçekleştirin. Bu, rutininizde bir düzen oluşturur ve enerjinizi uzun vadeli hedeflerinizle uyumlu hale getirir. Zamanla, bu uygulama sadece bir temizlik ritüeli olmaktan çıkar, kişisel bir bakım ve tezahür kutlamasına dönüşür. Güçlü onaylamalar kullanın. Ritüeli gerçekleştirirken, bolluğa olan bağlılığınızı pekiştiren ifadeler söyleyin. Öneriler. Evim bolluk ve güzel fırsatların tapınağıdır. Bu alanı beni sınırlayan her şeyden arındırıyor ve başarıyı davet ediyorum. Refah içinde olmaya ve istediğim her şeyi çekmeye layığım. Bu ifadeler, inançla tekrarlandığında, yalnızca enerjinizi yönlendirmekle kalmaz, bilinçaltınızı bolluğun zaten yolda olduğuna inanmaya, yeniden programlamaya yardımcı olur. Uçucu yağlarla gücü artırın. Henüz uçucu yağlar kullanmıyorsanız, bunları ritüelinize dahil etmek için harika bir fırsat. Biberiye, tatlı portakal ve lavanta gibi yağlar, yalnızca ortamı kokulandırmakla kalmaz, aynı zamanda belirli enerjik özellikler taşır. Örneğin, biberiye koruma ve zihinsel netlik sağlar. Tatlı portakal ise iyimserlik ve canlı enerji getirir. Temizlik suyuna birkaç damla ekleyebilir veya ritüeli gerçekleştirirken yağları difüzörle ortamda yayabilirsiniz. Ritüeli şükranla tamamlayın. Ritüel bittikten sonra bir an durun ve şükran duyun. Şükran, evrene sahip olduklarınızı takdir ettiğinizi ve daha fazlasına açık olduğunuzu belirten güçlü bir sinyaldir. Gözlerinizi kapatın, ellerinizi kalbinizin üzerine koyun ve şunu söyleyin. Şimdiye kadar aldığım her şey için ve gelecek olan her şey için minnettarım. Evim her zaman ışık ve bolluğun merkezi olsun. İnsan zihni ritüellere ve sembollere oldukça duyarlıdır.
Ritüelinizi bu unsurlarla zenginleştirerek yalnızca niyetinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda zihin, beden ve ruhu kapsayan tam bir deneyim yaratırsınız. Bu, sürece olan bağlılığınızı güçlendirir ve kendi gerçekliğiniz üzerinde kontrol hissinizi artırır. Her bir küçük hareket, ne kadar önemsiz görünse de, aslında arzuladığınız her şeyi almak için hazır olduğunuzun bir beyanıdır. Ana adımları özetleyin. Evinizin her köşesini bilinçli bir şekilde temizleyerek görünen ve görünmeyen engelleri kaldırın. Kaya tuzu, sirke ve tarçın gibi sembolik anlamlar taşıyan basit malzemeler kullanın. Niyetinizi tamamen işe dahil ederek neyi çekmek istediğinizi görselleştirin. Narenciye kabukları ve uçucu yağlar gibi ekstra ipuçlarıyla sonuçları güçlendirin. Bu ritüeli düzenli bir alışkanlığa dönüştürerek enerjinizi hedeflerinizle uyumlu tutun. Artık tüm bunlar elinizde. Şimdi harekete geçme zamanı. Bu videoyu, bolluğunu açığa çıkarması gereken biriyle paylaşın. Bazen birinin hayatını dönüştürmesi için gereken tek şey küçük bir hevestir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada sadece evinizin enerjisini değil, hayatınızı da dönüştürmenize yardımcı olacak daha fazla içerik bulacaksınız. Beğenerek ve paylaşarak bu mesajın değişime ihtiyaç duyan daha fazla insana ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Unutmayın, dönüşüm için ilk adım sizin içinizden başlar. Ancak çevrenizdeki ortamda güç kazanır. Eviniz, bolluğun tapınağı olmaya hazır. Peki ya siz? Bolluk kapınızı çalıyor. Tek yapmanız gereken onu açmak.